Herkese merhaba, ben Psikolog İlayda Sanem Kılıç. Ankara Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Bölümümü dört ortalama üzerinden üç yetmiş sekizde bitirdim ve kendimi bildim bileli hep psikolojiyle ilgiliydim. Lisans hayatım boyunca psikolojinin çeşitli alanlarında bilgi sahibi olmak için farklı yerlerde bulundum ve çalışmalar yaptım. Üniversite ikinci sınıfımdan itibaren psikoloji laboratuvarında psikolojinin bilimsel arka planını tanıdım. Ve ardından Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde olimpiyat sporcularını inceleyerek performans kaygısı, stres ve stres yönetimi konusunda çekilen sıkıntılar ve duyguları açığa çıkarmaktaki zorluklara şahit oldum ve bunların nasıl aşılabileceğini öğrendim. Sonrasında Ankara Üniversitesi Psikiyatri Hastanesi'nde bulundum ve orada şizofreni, bipolar, depresyon, O K B ve kişilik bozuklukları gibi birçok tanıyı inceleme fırsatı kazandım. Ardından ismini en çok duyduğum kişilerin yer aldığı Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği'nden Bilişsel Davranışçı Terapi eğitimi aldım ve yetişkinlerde daha çok bu ekolü benimseyerek çalışmalarıma devam ediyorum. Benim psikoloji öyküm bu şekilde. Sizinkileri de dinlemek için sabırsızlıkla psikolog ofisinde bekliyorum. Hoşça kalın.